Herkese merhaba. Daha önce bu online tanışma ve evlilik vesaire konularında bir iki yayın yapmıştım. Bilen bilir. Daha doğrusu izleyenler bilir. Bugün de onun bir başka açıdan, o konuyu bir başka açıdan, başka risklerini biraz anlatmaya çalışayım. Bu videoyu da o amaçla yapıyorum. Şimdi insanlar online deyince elbette online dediğiniz bir sürü yol ve yöntem var tanışmak için. Tanımadığınız insanlarla. Eskiden chat programları vardı. Hala var ama farklı. Bir sürü şey farklılaştı tabii. İşte Facebook'tu, Instagram'dı, yok ne bileyim TikTok'tu, şuradaydı, buradaydı derken insanlar bir şekilde sohbet, muhabbet, bazıları biraz daha ortak bir şeyler bulup işte yakınlaşıyorlar, konuşuyorlar. Bazıları sırf o amaçla zaten bu şeyleri kullanıyorlar, nedir? Online konuşmayı, görüşmeyi kullanıyorlar. Bazıları da bir şekilde tanışıyorlar. Gelelim benim anlatmak istediğim konuya. Şimdi bundan sanıyorum 4-5 ay önce bir video seyretmiştim. İsmini vermeyeyim. Tarif edersem insanlar anlar ama gerek yok. Benim derdim o video yapan kişiyle ilgili değil ama videosunu Bali ziyaret ettiği zaman buradaki Bali'deki işte bir kişiyle beraber konuştu, ortak video yaptılar, bilmem ne yaptılar. O videoların birinde şöyle bir laf etti. Benim çok dikkatimi çekmişti. Hatta bir videoda biraz ona değindim. Fazla açıklamadım da dedim, ayıptır bunu söylemek falan filan diye. Dedi ki yahu öyle de yani Bali'de şey değil, insanlarla tanışıp bir sürü para vermeye ödemeye gerek yok. Bilmem ne chat diye bir program var. O tanışırsınız işte 200 bine, milyon yerine 200 bine, 300 bine istediğinizi bulursunuz. Bu kadar. Doğru dürüst şeyin programın ismi nedir? Anlamadım. Üstünde de durmadım. Chat kısmı kaldı aklımda, gerisini bilmiyorum. Her neyse. Ben bir videoda aslında ondan değil ama onun birlikte video yaptığı işte bu benim Bali Pinokyo'su dediğim şahısla bahsederken buna da atıfta bulmuştum. Demiştim ya adam bak bunları söylüyor. Bunlar doğru değil. Yani İnsanların o işte cinsel şeylerini körükle bilmem ne yap, video yapmak, oradan sonuç almaya çalışmak, taraftar toplamak doğru değildi. Bana izleyicilerden bir ikisinden şey de geldi, tepki de geldi. Ya o adam çok iyi bir insandır, biz tanıyoruz işte sen onun için böyle demişsin, o öyle biri değil. Dedim valla söylediği bu. Eğer normalse diyorsanız normaldir sizin bileceğiniz. Ben sadece o kadar söyledim. Ne isminden bahsettim, ne kanalından bahsettim. Sadece olan olay. Şimdi niye bunu anlattım? Şunun için. Bir süre sonra kafama takıldı dedim ya bu Bali'de böyle bir şeyin programın işte böyle kolaylıklar sağladığını, insanlara bilmem ne yaptığını söylüyor. Bunlar nasıl programlardır acaba? Burada şöyle bir yerli işte ucuz bir telefon almıştım. Buraya geldiğim zaman kendi telefonumu şey yapamadığım için, gümrükte kaydetmeyi unuttuğum için sim kart almam lazım. Burada sim kartı, buranın yerli sim kartını kullanmak. Böyle bir telefon almıştım. Şeyde baktım, nedir? iPhone'da baktım, yok öyle bir bahsettiği bir programa benzer bir şey çıkmıyor. Bunu da açtım, baktım o hazır. Yani telefon kendisi zaten öneriyor. Ha, şöyle, daha doğrusu o önerdiklerinden birinin işte o chat kısmını görünce acaba bu mudur diye dokundum, baktım o tamam. Nedir tamam olan? Pazar. Bildiğiniz pazar. Et pazarı, at pazarı, it pazarı, scammer, çakal, çukal ne ararsan var ama en çok gariban, ben öyle diyorum gariban, zavallı, çaresiz kadınlar var. Özellikle de çok genç kadınlar. Çok gençten kastım şu, yazıyor reklamını yaparken 18 yaşındayım diyor. Yani müşteri bulmak için. 19 yaşındayım diyor, 20 diyor, 22 işte her neyse zaten biraz yukarı çıktım kimse yaş yazmıyor. Daha önce söylemiştim. Asya'da biraz böyledir ama mesela Endonezya'da yaşı 30'u geçmiş kadınlara çok fazla şey yoktur. Yerliler tarafından fazla ilgi gösterilmez. Dolayısıyla genç olması, 30'undan genç olması önemli olacak ki yaş yazıyorlar. Şimdi şöyle bir şey göstereyim. Dur bakayım neredeydi? Liste. Okey. Şeyleri bilerek kapattım. Resimlerin üstünü kapattım. İsimler sahte olduğu için onları kapatmama gerek yok. Çünkü gerçek isim kullanmıyorlar. Yan tarafta Bahasa dilinde, yani kendi dillerinde yaptığı açıklamalar var. O açıklamalar özet olarak şöyle.
Yani işte otelde çalışıyorum diyor. Otele çağırdığını söylüyor. Otelde çalıştığını söylüyor. Ya da kendi bunlar kos diyorlar. Küçük oda. Oda kiralıyorlar. Tek kişilik oran. İşte ne istediğini söylüyor. Biraz reklama yönelik bazı şeyler yazıyor. Bazıları fiyat falan da belirtiyor. Bazıları sadece masaj yapanlar da var tabii. Onu söylüyor. Yani masaj dışında bir şey yapmıyorum ama evde yapıyorum falan filan gibi bu listelerde şeyler var. Belirtilenler var. Onu geçelim. Ha, bu da sadece bir örnek. Yani bir tek kişi, gene yüzünü kapattım şey olmasın diye. İsmi zaten yok. Ama ne yazdığı buradan okunuyor. Video satıyor. Ne videosu? Kendi işte anlayacağınız türden çektiği videoları satarak şey yapıyor. Bu da bir teklif ve tarif servisi diye ben servis diye ben, yani teklif, tarife ve servis diye ben yazdım. Çünkü buradaki açıklama o. Ne yapacağını, kaça yapacağını, hangisini kaça yapacağını belirten bir liste. Bunları bir fikir olsun diye insanlar neden bahsettiğimi ve niye bahsettiğimi biraz sonra daha teferruatlı anlatacağım. Anlasın diye gösterdim. Bu da online tanışma, öyle diyelim. Şimdi gelelim konunun ciddiyetine. Görünenler göründü. Tekrar göstermeme gerek yok. Bir fikir vermiştir izleyenlere. Şimdi online deyince bu da online. Application mı? Bu da application. Tanışmak mümkün mü? Evet, bu da mümkün. Ama şimdi şöyle bir şey sorayım. Bunlar büyük bir ihtimalle, tahminimi söylüyorum, %100'ü herhalde evli değildir. Ya genç olduğu için, daha evlenme yaşına gelmediği için. Çoğu öğrenci de var içlerinde, üniversite öğrencisi. Yani reklam yapıyor, duyuruyor, diyor ki üniversite okuyorum, arkadaşım tavsiye etti, video satıyorum. Video, resim, her neyse gibi incelediğin zaman bunları görüyorsun. Ha, inceledim, ben inceledim. Daha önce de söylemiştim. Ben bir konuda konuşacaksam o konuyu araştırmadan, o konuda ön bilgiye sahip olmadan konuşmam. Bu da onlardan birisi dedim. Yani insanlar online tanışma diyor. Bu online her zaman WhatsApp değil, her zaman Facebook değil. Kaldık oralarda da bu tür şeyler olur ama yeri değil tabii esas o tür online tanışmalar bu pazarlama yeri değil. Ama bazıları özellikle böyle.
Şunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi bu insanlar hayatlarını kazanmak için, çünkü ülke çok fakir bir ülke. İnsanların bunu anlaması lazım. Bu ülke çok fakir bir ülke. Hep tekrarlıyorum. Aylık 3 milyon rupiyeye bir ay insan çalıştırıyorlar. 3 milyon rupiyeyi evirsen, çevirsen, ne yaparsan yap 250 Amerikan dolarına gelmiyor. Gel o civarda bir para. Bundan bir ay geçinmek zorunda. Ev kirası ödeyecek. Öğrenci ise öyle. Öğrenci değilse bile işte çalışıyorsa derim. Çalışmadan bahsettiğimize göre bir yere kira verecek. Az ya da çok. En az. Yani 1 milyona yakın bir kira verecek. Yiyecek, içecek, motosiklet kullanacak. Onun petrol parası, işte elektrik kullanacak vesaire. Yetmez. Özellikle genç insanlara hiç yetmez. Yani gençler biraz daha nasıl söyleyeyim, üstüne başına, ne bileyim giyimine, kuşamına, gittiği yerlere, oturduğu, kalktığı yerlere biraz daha dikkat eder, isterler. Ki normaldir. Yetmez. Onun için bu tür şeylere başvuruyorlar. Peki bunlar sadece böyle mi yaşıyorlar? Yani bunlar ayrıca birileriyle tanışıp, adam gibi birileriyle tanışıp evliliğe götürmek istemezler mi? Ya da yapmıyorlar mı? Ya da 3-5 sene böyle yaptı, 5-5 sene sonra evliliğe yönelmeyecek mi? Başka aplikasyonlar kullanmıyorlar mı? Yani sadece bunu mu kullanıyorlar? Bu zatın bana duyurduğu, benim de açıp bakıp incelediğim bir aplikasyon, ismini verecek halim yok. Değil. Elbette bu insanlar kendi hayatları var. Dışarıda birileriyle tanışma, ilişki geliştirme ya da online birileriyle tanışıp işte güzel güzel konuşup, güzel insanlar, genç insanlar zaten o yüzden bu işi yapabiliyorlar. Yoksa çirkin, yaşlı olsa kim bu pazara çıkar? Açık. Onu anlatmaya bile gerek yok. Tabii ki insanların hoşuna gider dışarıdan tanımayan, bilmeyen, hayatını bilmeyen diğer insanların hoşuna gider ve bu ilişki de pekala evliliğe dönüşebilir. Niye bunu anlattım? İnsanlara aman ha, online kimseyle tanışmayın, tanıştığınızda hiçbir şekilde güvenmeyin, hiçbir şekilde doğru düz ilişki geliştirmeyin, evlilik olmasın demek için değil. Bir şeyi sadece hatırlatıyorum. Diyorum ki, demeye çalışıyorum ki ya da her tanıştığınız kişi zannettiğiniz kişi değil. Çok iyi konuşur, çok iyi davranır, çok efendidir. Bazıları dil bilir, şu bilir. Ama zannettiğiniz kişi değildir demeyeyim, hadi biraz daha yumuşatayım onu. Olmayabilir. Olma ihtimali yüksek. Sadece bu konuda ikaz etmek için bunu söylüyorum. Yani Gördüğü güzel genç bir kadına sırf o görüntüye kapılıp, hani blind diyorlar İngilizce, işte böyle gördüğünü görmeyen, kafası gördüğünden çok duygularıyla hareket etmeye başlayan insanlar bu tuzaklara düşer. O yüzden daha önceki iki tane video yapmıştım. Seyredenler bilir. İşte bir bu online tanışmanın nasıl riskleri falan filan üzerine. Bir de bu tabii bu kavim kontrat dedikleri Arapların yaptığı ki online tanışma değil, o da bambaşka bir hikaye. O da ama bu konularla ilgili, evlilikle ilgili olduğu için. Çünkü o kadınlar da hani kontrat yapıyor, bir hafta 10 gün ayrılıyor, yapıyor, ayrılıyor. Eninde sonunda birileri de bunların bu geçmişini bilmeden evleniyor. Ve o kadınlara göre o yaptıklarında bir yanlış bir şey yok. Ne dinen bir yanlışlık var, ne toplumsal olarak. Çünkü dinen yanlışlık yok. Çünkü nikah yaptım diyor. Öyle ya, nikah yaptım. Toplum zaten o toplum onu kabul etmese orada bu işler yürümez. Dolayısıyla onlarla ya da bu <laughs> biraz önce gösterdiğim işte şu listedekilerle ya da şunlarla buna benzer şeylerle karşılaşma imkanınız, ihtimaliniz daha doğrusu var. Yani bir kişiyle tanıştığınız zaman elbette konuşacaksınız, sürdüreceksiniz, tanımaya çalışacaksınız. Güven gelişirse lütfen ama kim olursa olsun mutlaka gidin, bir şekilde görüşün. Görüşmeden kastım bir çay kahve içmek değil. Yani bir günlük öyle göreyim, aa iyiymiş doğru, görün bildiğim insan değil. Onların gerçek hayatında nerede yaşıyorlarsa, hatta başka bir şehirde yaşıyorsa, diyelim ki ailesi bilmem hangi adada ama kendisi Jakarta'da ya da Bali'de yaşıyor. Değil mi? Ailenle tanışmak istiyorum, senin doğup büyüdüğün, yaşadığın yeri görmek istiyorum deyip alıp onu oraya götürüp o ortamda tanıyın. Ailesiyle, çevresiyle, geçmişini bilen o çevredeki insanlarla o ortamda tanışın ve zaman geçirin. Eğer söz konusu olan evlilikse, niyet oysa, öyle bir şey geçiyorsa aklınıza, bunu mutlaka ama mutlaka yapın. Yoksa çok büyük pişmanlıklarla karşılaşabilirsiniz. Geçen gün birisiyle konuşuyordum. İşte bu evlilik, mevlilik ve boşanma ilgili. Ya dedim, boşanma olmaz da ama olur. Çünkü adam tanışıyor, evleniyor, sonra öğreniyor ki kadın daha önce şeyde çalışmış işte, masajda çalışmış, adam rahatsız oluyor, boşanıyor. Tartışmalar başlıyor, boşanıyor. Burada masajda çalışan, yani toplum çok tuhaf görmüyor ama çok, çok fazla. Çok fazla. Yaygın bir şey çünkü iş yok. Özellikle turistik bölgelerde bu işler biraz daha para ediyor. Biraz daha müşterisi var. Geleni gideni çok. Dolayısıyla oluyor.
Özet. Bitirmek için özet. Yani ben böyle bir video aslında yapmayı istemiyorum. İstemiyordum ama bir taraftan da düşünüyorum. Ya eğer iki kişiyi ikaz etmiş olursam, iki kişi biraz düşünüp ya ben tanışıyorum ama bunun geçmişini ne kadar biliyorum? Bana ne kadar doğru söylüyor? Biz evlilikten bahsediyoruz. Ciddi bir işten bahsediyoruz. Yarın bir gün bir şey çıkar ortaya 2 yıl sonra rezil olurum. Çoluk çocuk sahibi de olmuşsam en iyisi ben bu işi öğreneyim diyen çıkarsa onlara yardım etmeye çalışıyorum. Onlara yol göstermeye çalışıyorum. Yani bu ihtimalleri bilin, kendinizi hazırlayın, tedbirinizi alın. Tanıştığınız kişinin gerçekten zannettiğiniz kişi ya da olmasını istediğiniz kişi olup olmadığından emin olun. Ondan sonra sizin bileceğiniz iş. Kim karışır? Yani kim kimle evlenir? Nasıl olur? İnşallah iyi olur. Herkes iyi olsun ister. O ayrı bir konu. Bu maksatla yaptım videoyu. Çok böyle hani iç açıcı, neşelendirici bir video falan değil. Mutlaka bazı insanlar bozulacaklar. Diyecekler sen de gitmişsin bize affedersin işte bilmem ne yapan kadınları getirip gösteriyorsun, diyorsun ki bunlarla mı tanışıyorsunuz online? Hayır, öyle bir şey söylemiyorum. Diyorum ki bunlar da online. Yani bu aplikasyonda değil ama bir başka aplikasyonda, bir Facebook grubunda, bir ne bilmem bilmem ne grubunda karşılaşabilirsiniz. Engel mi var bu kadınların hem orada hem burada olmasına? Yok. Kendi hayatlarını değiştirmek için çaba sarf etmeyecekler mi? Edecekler. Ha bu dünyada bir tek burada mı var? Hayır, dünyanın her yerinde var. Özellikle bu pandemiden sonra bu online işler o kadar yoğunlaştı ki insanlar bir sürü işi öyle yapıyor. Bu da onlardan biri ama riski de bilinmeli. Yani riski bilin. Gerisi insanın kendi bileceği iş. Araba kullanmanın riski var mı? Var. Ama hepimiz ehliyet alıp araba kullanıyoruz. Niye? Riskleri biliyoruz. Oradan kaçınabiliriz. Trafik kurallarına uyarsak, arabamızın bakımını doğru düz yaparsak, kendimize uyarsak, yani tecrübe de edinmişsek pekala sorunsuz yıllarca araba kullanırız. Bunun gibi bir şey. Bilin, araştırın, emin olun. Nereye adım attığınızdan emin olun. Ondan sonrası herkesin kendi bileceği iş. O yüzden ben bu videoyu burada bitireceğim. Yani çok severek yaptığım bir video değil, onu açık söyleyeyim. İnşallah tepkiler yani çok da olumsuz gelmez. Çünkü ben kimseye kötü bir şey yapmak için, olumsuz bir şey söylemek için yapmıyorum bu videoyu.